Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Ee, aynı zamanda hafta sonuna girdik. Ee, borsalar kapandı. Son kapanış hareketleri nasıl gerçekleşti bunlara da bakacağız. Ee, biliyorsunuz tüm bu faktörler kripto paraların hareketlerini etkiliyorlar. Ee, genel gidişatımız hakkında da birazcık konuşacağım. İlerleyen dakikalarda da e, geçtiğimiz videonun altında hediye dağıtacağımı söylemiştim. Onun e, kazanan arkadaşları açıklayacağız. Daha sonrasında da videomuzu sonlandıracağız. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, ilk olarak arkadaşlar Bitcoin tarafında bulunduğumuz konum ilginç bir konum. Neden ilginç bir konum? Bir türlü kırılamayan bir bant var. Bunun tehlikesinden bahsetmiştik, konuşmuştuk birlikte. Hatırlayın arkadaşlar, biz e, Ağustos'ta da benzer hareketler yaşıyorduk. Sürekli fiyatlanma yirmi dört binlerden aşağı yönlü dönüyordu. üç, dört, beş, altı defa burada yirmi dört bine temas gerçekleşmişti fakat bir türlü kırılamadı. Daha sonrasında piyasa e, alıcı kaybetmesinde etkisiyle bir de e, başka bir takım haberlerin, F U D haberlerin çıkmasıyla aşağı yönlü çökmüştü. E, şimdi burada farklı bir durum söz konusu. Neden? Düze, birincisi düzeltmeler bu kadar sert değil. Yani şurada bakın e, aslında bakarsanız çok yüzdelik dilim olarak çok çok büyük düzeltmeler de gelmiyor. İkincisi ise şu anda e, küresel veriler açısından, temel analiz açısından oldukça güzel bir boyuttayız. Neden? E, evet, F E D faiz artırdı. Belki bir daha artıracaklar. Bir yirmi beş puanlık artış daha gelecek. Ama önemli olan nokta şu. Artık e, hız kesmeye başladılar. yetmiş beşten önce elliye düştüler. Şimdi yirmi beşe düştüler. E, belki bir defa daha bir artış sonrasında bir süre duraklatma potansiyelleri var arkadaşlar. Bu da e, hani bu haber geldiğinde artık almak için çok geç olacağı için bu olay gerçekleşmeden insanlar kripto paraları, hisse senetlerini, risk ürünlerini topluyorlar. Bunu nereden anlıyoruz? Bu kısa ralliden anlıyoruz. Şimdi burada bizim takip edebileceğimiz direnç konumu yine yirmi dört bin iki yüz bölgesi. Hatta düz hesap olsun yirmi dört bin diyelim. Çünkü yirmi dört bin yüz, yirmi dört bin iki yüz çok çok önemli. Bir fark yok ikisi arasında. yirmi dört bin bölgesinin kırılımı bizler için son derece önemli. En büyük takip ettiğimiz kırılım o. E, bunun dışında bir de takozumuz var arkadaşlar. Şöyle bir takoz da burada söz konusu. E, şöyle bir takoz çizebilirsiniz. Evet. Şimdi burada bu takozun kırılmaması gerekiyor. Neden kırılmaması gerekiyor? Çünkü kısa vadede pozitif bir momentumumuz var. Yani fiyatlanma yükseliş eğilimli. Kısa vade momentumunun pozitif olması ne anlama geliyor? Düşüşler alım fırsatı oluyor. E, yükselişlerde kar alma noktaları oluyor. Ama bu durum tersine dönebilir. Ne, ne zaman dönebilir? Burada görmüş olduğunuzda bir kırılım gelirse, yani yirmi iki dokuz yüz, yirmi iki sekiz yüz o bölgelerin altına bir kapanış gerçekleşirse Bitcoin'de, o zaman birazcık evet endişelenmeye başlayabiliriz. Belki bir yirmi bir bin beş yüz hareketi söz konusu olur. Ama şimdilik çok çok e, kötü bir durumda olduğumuzu ben düşünmüyorum. Uzun bir süre küresel veriler açısından berbat bir dönem geçirdik. E, sürekli azalan e, bir aslında bakarsanız verim vardı. Sürekli hacimler düşüyor, düşüyor, düşüyor. Trade fırsatları gelmiyor. Uzun vadeci de kazanmıyor, kısa vadeci de kazanmıyor. Hangi ürüne girersen altın da kaybediyordu. E, risk ürünü hisse senetlerine girenler de kaybediyordu. Kriptodakiler de kaybediyor. Yani piyasada en azından e, borsa anlamında bir e, kötü dönem söz konusuydu. Şimdi yavaş yavaş arkadaşlar paranın biz dolardan çıktığını ve hem kripto paralar hem diğer risk ürünlerinin kaydığını görüyoruz. E, bu durum nasıl devam edecek? Birincisi söylediğim gibi az önce yirmi dört iki yüz kırılımı e, şiddetlendirir bunu. Yani yirmi dört iki yüz kırılımı hareketlerimize ekstra bir güç katar yukarı yönlü. İkincisi yirmi iki sekiz yüz bölgesinin, yani bizim e, üst trend diye benim tabir ettiğim, bu benim kendi e, düşüncem. yirmi iki bin sekiz yüz üstünde ekstradan bir boğa gücümüz olduğunu düşünüyorum ben. Bu bölgenin üstünde kaldığımız süre zarfında gerek altcoin'lerde gerek Bitcoin'de sürekli güzel fırsatlar karşımıza çıkacaktır. Benim görüşüm piyasaya da karşı olumlu. Ee, evet henüz şöyle de bir risk var, doğruya doğru konuşalım. Bir e, gelmeyen bir düzeltme var piyasada. Yani günlük periyotta grafiği açtığınız zaman e, bu grafik full yukarı gidiyor farkındaysanız. Yani üç yüz beş yüz dolarlık düşüşler yaşanıyor Bitcoin tarafında. Bize bu düşüş gibi geliyor. E, riskleri artırdığımız için ya, ya yüksek kaldıraçlı e, oyuncular vardır ya da altcoin'lerde çok yatırım olan oyuncular vardır. Çok etkileniyorlar. Ama Bitcoin özelinde duruma bakarsak aslında piyasada düşmeyen bir piyasa var. Hiçbir noktada bir düzeltme söz konusu değil burada. Ve dolayısıyla her geçen gün insanlar biraz daha tedirgin olmaya başlıyorlar. Geliyor mu acaba? Hani düzeltme bugün mü geliyor? Yarın mı geliyor? İki tane kırmızı mum attığımız zaman aşağıya, hatta iki taneye bile gerek yok. Bir kırmızı mum aşağıya geldiği zaman hemen herkes geldi, düzeltme geliyor, düşüş geliyor diye bağırmaya başlıyor piyasalarda. Ben bunun yanlış bir yaklaşım tarzı olduğunu düşünüyorum. Bitcoin boğa trendlerine gireceği zaman düzeltme vermeden giriyor arkadaşlar. E, ilerleyen kısımlarda yani piyasanın kâra doyması gerekiyor. İştahının kapanması gerekiyor ki bir düzeltme gelsin. Benim şahsi fikrime ve düşünceme göre şu an piyasalarda henüz doyum ulaşmadık arkadaşlar. Henüz piyasa doymadı. Hala e, bir kar çıkışı, yüklü bir kar düzeltmesi e, görmeyeceğimizi düşünüyorum. E, tabii kısa vadeli kırılımlar, kısa vadeli güç kayıpları e, düşüşü artırabilir, düşüş ihtimalimizi artırabilir. Ama şimdilik öyle de bir durum söz konusu değil. Özellikle burada S and P tarafında mükemmel bir tablo oluşmuşken e, günlük periyotta bakın, evet kapanışta bir düzeltmeli kapanış geldi. Yani cuma günü çok iyi geçmedi. E, ama burada görmüş olduğunuz gibi E M A'ların tüm E M A'ların üstündeyiz, bir Golden Cross. E, yani Golden Cross yaşanması fiyatı yükseltmez arkadaşlar. Golden Cross yaşanana kadar zaten fiyat yükselmiş olur. Yani Golden Cross bir sonuçtur arkadaşlar, sebep değildir. O sebeple bunu iyi anlayalım. Golden Cross'un tek pozitif yanı bu demek oluyor ki bütün hareketli ortalamaları yukarı yönlü kırmışız. Golden Cross bu anlama geliyor. Hareketli ortalamaların üstünde olmamız ne anlama geliyor? Düşerken oralara bize destek konumu görecek. Yani bizim hareketlerimizi, momentumuzu şu şekilde destekleyecek arkadaşlar.
Bu sebeple hareketli ortalamalar üstünde olmamız önemli ve bu sebeple M A iki yüz gibi neredeyse bir yıllık e, bir hareketi kapsayan hareketli ortalamanın üstüne çıkmamız demek çok güçlü bir pozitif e, yükseliş gücü anlamına geliyor. Burada bu kırılımları biz aldık S and P tarafında. S and P hala güzel gidiyor. S and P'de dört bin dört yüze kadar muhtemel bir hareket söz konusu. Bakın düşen trendler falan da kırıldı arkadaşlar. Ee, burada düşen trend kırıldı, testi oldu. Bayağı bir mücadele verildi burada. Artık bu düşüş trendi bitmiş demek oluyor. E, burada gelen kırılımlarla. Evet, bir yataylığa girebilir miyiz? Girebiliriz. Yani Bitcoin yirmiye iner, yirmi bire iner, yirmi ikiye iner, yirmi beşe çıkar, yirmi üçe düşer ya da yirmi sekize çıkar, yirmi beşe düşer. Bir şekilde bir yataylık olabilir. İki tane önümüzde seçenek var. Ya piyasa bir süre yatay devam edecek. Eğer bu şekilde kalırsa temel taraf, yani küresel piyasalar, ya sabit kalacağız, aşağı yukarı böyle belli bir bant aralığında gidip geleceğiz ya da arkadaşlar buradan bir yükseliş dönemine gireceğiz. Henüz yükseliş dönemine, tam bir boğa sezonuna döndüğümüzün net sinyali yok. Başlangıç sinyalleri var. Hareketler güzel, verimli ama şimdilik çok çok da FOMO'ya kapılmayalım. Ee, şimdi dilerseniz e, son videonun gelen altına gelen yorumlardan bir kişiye ödülünü gönderelim. İlk seçtiğim arkadaş kazanan arkadaş olacak. Bir sonraki arkadaşsa e, burada yedek kazananımız olacak. İki kişiyi seçeceğim. E, bir de arkadaşlar önceden vermiş olduğum arkadaşlara en azından bir süre boyunca vermeme kararı aldım. Çünkü birkaç defa üst üste aynı arkadaşları çıktı. E, bu da diğer arkadaşları birazcık üzüyor. O sebeple en azından e, bir süre şöyle bir birkaç hafta boyunca hediyeleri ilk kez kazananlara gönderelim. Evet, ilk kazananımız Yakup otuz altı oldu. Kendisi bana resmi Instagram sayfamız açıklama kısmında bulunan resmi Instagram sayfası üzerinden bana ulaşabilirler. Başka hiçbir kanaldan ulaşmayın arkadaşlar. Bazıları yorumlara benmişim gibi yorum bırakıyorlar, size cevap bırakıyorlar ve iletişim bilgileri bırakıyorlar. Bunların hiçbiri bana ait değildir. Yalnızca ben videoda belirttiğim Instagram üzerinden iletişime geçiyorum sizlerle. E, o sayfanın da resmi sayfasını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan bana ulaşsın. Eğer bu arkadaş bana ulaşmadı veya ulaşamadığı takdirde de şimdi seçeceğimiz bir sonraki yedek kazananımız e, ödülün sahibi olacak. Evet, Bülent Gürtekin de yedek olarak e, kazanmış bulundu. Şimdilik durumlar bu şekilde arkadaşlar. E, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Yarın yine güzel bir şekilde videolarımız gelecek. Bundan sonra biraz daha e, bazı günler hareket olmadığı günler video atmıyorum kanala. E, ama hareket varsa eğer videolar muhakkak geliyor. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, bol kazançlar diliyorum hepinize.